Herkese merhaba arkadaşlar. Denizci Yemek Tariflerine, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Sizlere yine bir farklı tavuk tarifiyle beraberiz. Çıtır tavuk baget yapacağız ama kaşarlı yapacağız arkadaşlar. Çok fazla malzememiz var ama bir o kadar da lezzetli. Biraz uğraştırıyor ama bu tadı tattığınızda, uğraştığınızda değecek. Bunun için gerekli malzemelerimiz: montalamada kullanacağımız galeta unu kullanacağız. Beyaz un kullanacağız. Yumurta kullanacağız. Montalamada kullanacağız. Haşlanmış patates, haşlanmış tavuk baget, maydanoz, tuz, tatlı kırmızı toz biber. Tekrar tuz kullanacağız. Tavuğun patatesimizde karabiber kullanacağız. Şimdi arkadaşlar patateslerimizi soyduktan sonra bu şekilde doğrayıp haşlıyoruz. Tavuk bagetlerimizi güzel şekilde dağılacak şekilde haşlıyoruz. Zaten bunu ayıklayacağız kemiğinden, derisini kullanmıyoruz. Şimdi ilk olarak iç harcımızı yapacağız. Yani patatesimizin püre şekline getireceğiz. Diğer baharatların, maydanozun, tuzunu ilave edip hazır şekline getireceğiz. Evet sevgili dostlarım, haşlamış olduğumuz patatesimizi aparatımızda püre şekline getireceğiz. Patatesimizi püre haline getirdik. Şimdi baharatlarını ilave edeceğim. Bunun başında malzemelerimizi sayarken kaşar peynirini ilave etmeyi unuttum. Şöyle bir kaşar peynirimizi, yani rendelenmiş kaşar peyniri ilave edeceğiz. Videonun başında unuttum saymayı. Şöyle kaşar peynirimizi ve ince doğranmış maydanoz ve karabiber, tuz ve kırmızı tatlı toz biber. Bunları ilave ettik. Patatesimiz soğuk olacak. Yani püre haline getirirken soğuk getireceğiz. Kaşar peynirimizi ilave edeceğimiz için patatesimiz soğuk olması gerekiyor. Eğer sıcak patatesimizin içine ilave edersek rendelenmiş kaşarı erime yapar. Erime yapmaması için ne yapacağız? Patatesim soğuk olacak.
Şöyle güzel şekilde karıştıracağız. Böyle ele yapışmayacak şekilde bir dış dolgu elde edeceğiz. Birinci aşamasını tamamladık. İkinci aşamasını tavuğumuzu ilave edeceğiz. Şimdi ben bunu kenara alacağım. Tavuğumuzun temizleme aşamasını size göstereceğim. Tavuğumuzun derisini kullanmıyoruz. Kemiği bize lazım olacağı için kemiğini kırmadan alacağız. Şimdi şu etlerimizi ayırıyoruz. Şu kemiğini kırmadan alacağız. Bize en son aşamada lazım olacak. Kemiğimizi bu şekil çıkartacağız. Yani bunu kullanacağız. Kenara alacağım. Tekrar şöyle derisini alıyorum. Şu parça etlerimizi çıkartıyorum. Kemiklerini bakın bu şekil ayırdık. Bunlar bize lazım olacak ama en son aşamada. Şimdi tavuklarımızı çok ince şekilde satırımıza doğrayacağız. Ne kadar ince doğrarsak o kadar bizim için daha iyi. Şimdi tavuğumuzu parçaladık. Şimdi patates iç harcımıza ilave edip karıştıracağız. Şimdi yapmış olduğumuz patates harcımıza ilave ediyorum. Ayırmış olduğumuz tavuğumuzun ince uzun kemiğine patateslerimizi saracağız. Şöyle top şeklinde parçalara alıyoruz patatesimizden. Şöyle yuvarlak yapacağız. Yani 10 parça tavuğumuz vardı. 10 parça çıkartmamız gerekiyor. Eğer artarsa patates yumurta yapabilirsiniz arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yok. Ben 8 tanesini yaptım. 2 tanesini bıraktım. 2 tanesini size yapım aşamasını göstereceğim. Şimdi dediğim gibi bu tavuğun kemiğini ayırdık. Top top yaptık patateslerimizi. Şöyle orta kısmına doğru bakın. Orta kısmına doğru batırdık. Ve yukarıya doğru. Ben şöyle size göstereceğim. Görmüş olduğunuz gibi yani tavuğunun yapım aşaması çok kolay. Kemiğine sardık. Şimdi diğerini göstereceğim. Aynı işlemi tekrar yapacağız. Kemiğimizi batırıyoruz. Şöyle yukarıya doğru patatesimizi alıyoruz. Şöyle avucumuzla yuvarlak şekle getiriyoruz. Ve şöyle tabana oturtuyoruz. Şu boğaz kısmını tekrar yukarıya doğru çok hafif alıyoruz. Şu elimizle hafif çeviriyoruz. Yani bu tabana oturması gerekiyor.
Şöyle tekrar göstereceğim. Bakın arkadaşlar bu şekil. Tabanda bu şekil. Şimdi tavuklarımızı kemiğine sarma aşaması tamamlandı. Montalama aşamasına geldik. Dediğim gibi un ve galeta ununa ihtiyacımız olacak. İlk olarak yumurtamıza tuzunu ilave ettik. Ve çok güzel çırpmamız gerekiyor. Bayağı güzel. En az bir dakika çırpmamız gerekiyor. Şimdi ilk olarak şöyle beyaz unumuza bandırıyoruz. Kaşık yardımıyla olursa çok rahatlıkla bütün tavuklarımızın montalama aşamasını yaparız. Şöyle yumurtaya bandırıyorum. Ve yumurtamızı şöyle tavuğumuzun banyo yaptırır gibi arkadaşlar şöyle her tarafını yukarıdan aşağıya yumurtamıza buluyoruz. Şimdi şöyle kaldıracağız alt bölümünden. Bak. Son olarak da galeta ununla kaşık yardımıyla yapırsak daha kolay ve daha basit olur. Şöyle her tarafına yediriyoruz. Şöyle alıyoruz. Bakın arkadaşlar bu şekilde. Yani yapımı çok basit. Tekrar bir tane daha göstereceğim. Şöyle beyaz unumuzu yukarıdan aşağıya şöyle banyo yaptırır gibi unumuzu yukarıdan aşağıya güzel şekilde ilave ettik. Yumurtamızı şöyle tavuğumuzun üzerinden beri bakın bu şekil yedire yedire arkadaşlar, yedire yedire unumuza beyazlık kalmayacak. Beyazlık kalırsa galeta ununa yedirmekte zorlanırız. Bakın şu an yeterli. Şöyle kaldırıyoruz ve galeta unumuza ilave edeceğiz. Şöyle galeta unumuzu yukarıdan aşağıya tekrar serpeceğiz galeta unlarımızı. Bakın arkadaşlar bu şekil. Kızgın yağımıza tavuklarımızı atıyoruz. Yani 10 tane yaptık. 5-5 kızartacağız. Şöyle 5-5 kızartacağız. Tavuklarımız kızgın yağda pişiriyoruz. Arada çevirmemiz gerekiyor. Biraz nar gibi kızarması gerekiyor. Bakın nar gibi kızarması gerekiyor. Tavuklarımız kızardı. Şu an sunum tabağına alacağım.